Türkiye'nin Çin'den koronavirüs aşısı sipariş etmesinin üzerine ülkemizde aşı karşıtlığı oluştu. Aşı hakkındaki düşüncelerini öğrenmek üzere Marmara Haber mikrofonunu Çerkezköylülere uzatıyoruz. E, aşı yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Aşı yaptırmayı düşünürüz yani Sağlık Bakanı onayladıysa biz de sağlığımız için düşünebiliriz yani.
Evet. E, peki siz düşünüyor musunuz aşı yaptırmayı?
E, sağlık için önemliyse düşünürüz, yaptırırız yani.
Evet. E, Çin aşısına güveniyor musunuz?
Çin aşısını...
Çin'e güvenmiyoruz da yani Sağlık Bakanlığı onaylarsa yani güvenmeyeceğimiz konu olmaz. <laughs> Yani Çin'e güvendiğimizden değil de yani bizim Sağlık Bakanlığımız onaylarsa.
Sağlık Bakanlığı'na güveniyorsunuz.
Tabii onaylarlarsa biz şey deriz ister istemez e, yani onu e, yaptırmak isteriz tabii ki.
Peki Çin'de e, ürettikleri aşıyı Çinliler kendileri olarak üstünde denemişler mi? Bir faydasını görmüşler mi?
E, onay almış Çin aşısı. Koruyuculuğu.
Onay aldıysa biz de yaptıracağız. Yapacak bir şey yok. Bu maskelerden kurtulmak için her gelen aşıyı olacağız artık.
Düşünmüyorum, yok.
E, neden düşünmüyorsunuz?
Çünkü hastalık Çin'den çıktı zaten. Normalde Çin'den de şu anda şey geliyor, aşı geliyor. Ne kadar güvenebiliriz biz buna?
Evet, Çin aşısına güvenmiyorsunuz.
Güvenmiyoruz, yok.
Vallahi aşı olmayı şu anlık düşünmüyorum. Çünkü güvenmiyorum. Ne hükümete güveniyorum ne aşıya güveniyorum. Heh. Onun için aşı olmayı düşünmüyorum. Zaten aşı, olma, aşı çıkardı şimdiye kadar. Yüzde seksenini bu milletin öldürecek. Hele ki emeklileri. Emeklileri ölsün ki saray rahat geçinsin.
Düşünüyorum.
Aşıya güveniyor musunuz?
E, tabii güveniriz. Güvenmesek devlet büyüklerimiz getirir mi? Getirmez tabii ki. İlla ki aşı olarak da kurtarak bundan. Evler hapis olduk. Yapacak bir şey yok. İlla ki olmamız lazım mecbur vatandaş olarak. Devletin arasında olacağız. Yanlış iş olsa devlet yanlış iş yapmaz.
Neden ilaç nereden, iğnenin nereden geleceğini bilmiyorum. Nasıl ilaçtır, iyi mi, değil mi, kötü mü? Öncelik e, halka düşünmüyorum yani.
E, Çin aşısı gelecek ülkemize sipariş edildi.
Zaten olay Çin'den başladığı için ürkütücü tarafı o zaten.
E, Çin aşısına güvenmiyorsunuz.
Güvenmiyorum.
Alıp satıyorlar ya. Satıyorlar, alıp satıyorlar.
Evet, aşıyı alıp sattıklarını.
Ha, satıyorlar, satıyorlar, ben biliyorum.
Evet, aşıya güvenmiyorsunuz.
Yok, ben güvenmiyorum.
Peki.
Güvencim yok yani.
Güvenciniz yok.
Yok.
Düşünüyorum, devletin yaptığı o şeye karşı gelmem yani.
Evet, aşıya güveniyor musunuz?
Güvenirim. Devlet güveniyorsa ben de güvenirim. Niye güvenmeyeyim? Halk olarak.
Aşı olmayı şu anda düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Ee, ne olur belli değil yani. Yani e, ne bileyim yani. Çin'den gelen aşı nasıl güvenebiliriz? Olsa kendi ülkemize, kendi vatanımıza, Türkiye'de üretilecek olan bir ilaç düşünüyorum ama Çin'den gelen ilacı ben düşünmüyorum maalesef.
Çin aşısına güvenmiyorsunuz siz.
E, neden güvenmiyorum? E, madem güvenecek bir şeyse Türkiye'de güvenmezdi. Değil mi? Türkiye'de olacaktı. Türkiye'de olmadığı için Çin aşısını ben maalesef güvenmiyorum.
Evet, niye olmayayım ki? Sağ olsun hükümetimiz düşünüyorsa biz de olacağız yani. Niye olmayalım ki?
Aşıya güveniyor musunuz peki?
Güveniyoruz. Devletimiz güveniyorsa biz hay hay güveniriz.
Aşıya güveniyor musunuz?
Güveniyorum.
Güveniyorum aşıya. Niye güvenmiyorum? İş yok, güç yok. Gidiyorum nereye gidiyor diyor sen yaşlısın, yok çalışamazsın, yok iş vermiyor. Tam on aydır çalışmıyorum, işsizliğim, iş arıyorum. İş yok.
Düşünüyorum ama şu an değil. Şu an düşünmüyorum. Ama İlla ki yaptıracağız.
Evet. E, peki aşıya güveniyor musunuz, Çin aşısına?
Valla Çin aşısına bizim devletin aşısına güvenmek daha mantıklı.
Evet. E, Çin aşısı onay aldı. Gönüllüler de uygulanmaya başlayacak.
Şu an yaptırma düşünmüyorum da ileride düşünürüz. Olduğu zaman düşünürüz.
Düşünüyorum.
Aşıya güveniyorsunuz.
Şu anda en sağlam aşı. Devletin dediği bu.
Evet.
E, gerektiğinde yaptıracağız.